Oradan buradan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi beş bu hafta Salı günü BİM Aktüel ürünlerde, e, iç çamaşırları var, temizlik ürünleri var, kahvaltılıklar var, abur cuburlar var. Hep birlikte bakalım. Gloss erkek patik çorap altmış dokuz T L beşli set fiyatı. Vitex kadın bambu soket çorap var arkadaşlar. Bunlar da farklı renklerde yirmi iki elli. Doremi lazer kesim düşük bel slip yüz kırk beş T L. Doremi lazer kesim yüksek bel slip yüz seksen beş lira. Ö T S kadın atlet çeşitleri doksan dokuz T L. Ö T S kadın kaplı atlet yüz dokuz lira. E Q bel ya da ayak su torbası çeşitleri iki yüz seksen dokuz lira. Penti çocuk külotlu çorap elli beş T L. Queen tuvalet kağıdı bambu kırklı iki yüz yirmi dokuz lira. Queen kağıt havlu bambu katkılı yine on altılı rulosu yüz elli dokuz lira. Videomuzun başındayken hatırlatalım, beğenirseniz yorum yazıp abone olursanız çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum tabii ki her birinize. Ivory ıslak mendil yirmili paketler üçlü paketi var yirmi beş T L. Persil sıvı çamaşır deterjanı yüz elli dokuz lira. Life by Fakir'den, e, bitkisel sıvı çamaşır deterjanı bin beş yüz mililitre yüz yirmi dokuz lira. Ariel çamaşır kapsülü iki yüz doksan dokuz T L yirmi beş tane var içerisinde. Cif Ultra yağ ve kir sökücü sprey doksan dokuz T L ikisi birlikte. Hippo çamaşır suyu klasik dört kilogramlık yetmiş iki elli. Rinso toz deterjan beyazlar için on kilogramlık üç yüz yirmi dokuz lira. Nivea el ve vücut kremi seksen dokuz lira. Restorex'in şampuanı, e, farklı özellikli pompalı şişeler yüz dokuz T L dokuz yüz mililitre. Molfix bebek bezleri her biri üç yüz on dokuz lira. Ledolet Eco Filament L E D ampul otuz dokuz T L. Airwick elektrikli oda kokusu yüz doksan dokuz lira. Airwick elektrikli oda kokusu yedek yüz otuz beş lira. Airwick oda kokusu greyfurt ve portakal çiçekli yüz yetmiş dokuz lira. Airwick Stick Up lavanta seksen dokuz lira. Eligül kız ve erkek çocuklar için tenis çorabı beş ila on yaş arası otuz beş T L. Kapitol saç maskesi on yedi elli. Sensodyne diş macunu artı fırça yüz on dokuz lira. yirmili Queen desenli peçete on yedi elli. Life by Fakir bitkisel konsantre yumuşatıcı doksan dokuz lira. Sinoz vücut peelingi yüz elli dokuz lira. Sinoz'dan yüz kremi arkadaşlar iki yüz seksen dokuz lira elli mililitre. Void parfümler kadın ve erkekler için yüz mililitre yüz doksan dokuz lira. Bonfilet dana kıyma bir kilogram dört yüz doksan dokuz T L. Arkadaşlar iç çamaşırlarıyla başlamıştık. Temizlik ve kişisel bakım ürünlerine geçtik. Şu anda gıda, kahvaltılıklar ve abur cuburlardan devam ediyoruz. Akşeker işkembe çorbası dört yüz seksen gram doksan beş T L.
Akşeker Kuzu Kokoreç iki yüz on gram yüz elli dokuz lira. İçim az yağlı yoğurt üç kilogramlık kovası doksan dokuz elli. Aknaz yarım yağlı tost peyniri bir buçuk kilogram iki yüz doksan dokuz lira. Binvezir yarım yağlı eritme peyniri bir kilogram iki yüz elli beş T L. Pınar Labne yüz seksen gram üçlü avantaj paketi var yüz otuz beş T L. Torku Ayran bir litre otuz beş T L. Dost ballı kaymak iki yüz gram altmış beş lira. Torku Dana Baton Kavurma bir kilogram yedi yüz doksan dokuz lira. Yelken Tam Yağlı Taze Kaşar Peyniri bir kilogram iki yüz doksan beş. Lezzethane üç Peynirli Pizza yetmiş dokuz T L. Şefista cips kaplamalı çıtır piliç şişleri doksan dokuz lira. Superfresh Milföy Hamuru bir kilogram doksan dokuz lira. Dost yarım yağlı yoğurt beş kilogram yüz altmış dokuz lira. Aknaz lor peyniri bir kilogram elli dokuz elli. Aknaz az yağlı beyaz peynir var bir kilogram yüz yirmi dokuz lira. Dost'un yağlı bitkisel kreması on beş T L. Yok vitaminli kalsiyumlu yulaf içeceği bir litre yetmiş dokuz lira. İçim şeftali ananaslı kefir bir litre altmış dokuz elli. Sek yarım yağlı süt bir litre yirmi altı elli. Erpiliç parmak köfte beş yüz gram yetmiş dokuz lira. Mezzet revani yetmiş iki elli. Danette çikolata vanilyalı dörtlü paket elli T L. Sek yaban mersinli kuark otuz dokuz elli. Torku Frema krema fındık kreması bir kilogram yüz kırk beş lira. Tadelle Maxinat gofret dörtlü altmış dokuz T L. Fisko Birliği'nin kağıt helvası çikolata kaplı yirmi beş lira. Ülker Dido X X Large yüz dokuz lira. Ülker Kekstra dokuz elli. Draft Gold bisküvili top gofret doksan lira. Fellas kuru yemişli bar üçlü paketi yetmiş dört elli. Ülker Altın Başak on dört elli. Eti Canga on sekiz lira. Züber Antep fıstığı kreması iki yüz gram üç yüz lira. Eti Sultani üçlü kırk yedi elli. Burçak kakaolu tahıl patlaklı üçlü elli dokuz T L. Nutos nohut cipsi kırk beş lira. Cheetos Max yirmi dokuz elli. Pepsi gazlı içecek bir litrelik dörtlü şişesi doksan dokuz T L. Şekersiz olanlar da aynı fiyat ya da yedi gün alırsanız bir litrelik dörtlü o da aynı paraya. Pin şeftali aromalı soğuk çay içeceği yirmi dokuz elli. Tadelle üçlü paketi otuz gramlık altmış beş lira. Ülker çikolatalı gofretin yedili paketi altmış dokuz lira. Ülker finger bisküvi beşli yetmiş dokuz lira. Bebeto yumuşak şeker dört yüz gram altmış dokuz lira. Malatya Pazarı kuru meyve karışımı yirmi dokuz elli. Protein Ocean Hindistan cevizli bar var. Bu da kırk beş T L. Çok teşekkürler izleyip destek olanlara, beğenenlere, yorum yazanlara. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.